Evet, şu anda şehrimizin merkezinde Şadırvan Park'tayız. Burada da bir düzenlemeye gidiyoruz. Malum pandeminin başlamasıyla birlikte buradaki bankları falan kaldırmıştık. Ki bu sosyal mesafeden dolayı sıkıntı yaşamayalım. Hem de sağlık açısından özellikle belli bir yaş üstü vatandaşlarımızın çok kullandığı bir parktı. Sorun olmaması için kaldırmıştık. Şu anda inşallah pandemi sonrasında böyle sağlıklı günler için de hazırlıklarımız başladı. Arkadaşlarımız burada çalışıyorlar. Güzel farklı bir ortam sağlayacağız inşallah. Bu yeni çarşıda, Şadırvan Park'ta bizim bu şadırvanımızın daha çok ortaya çıktığı, daha çok gözüktüğü ve insanların daha huzurlu bir şekilde oturabilecekleri, vakit geçirebilecekleri daha nezih bir park olsun istiyoruz. Buradaki seyyar satıcılarımızı Hüdavent Hatun otoparkının üstünde bir alan ayarlıyoruz. Onlara da çok daha güzel, böyle yağmurdan, çamurdan korunabilecekleri bir alanda hem onların da daha konforlu bir şekilde bu işlerini, ekmek paralarını kazanmalarını sağlayacağız. Aynı zamanda Yeni Çarşı Parkımızın da daha nezih, daha sakin bir ortamda insanların buluşma noktası olsun istediğimiz, burada güzel, kaliteli vakit geçirmelerini sağlamak adına çalışmalarımızı yapıyoruz. İnşallah bu pandeminin azalmasıyla birlikte, bahar dönemiyle birlikte bambaşka bir şadırvan olacak ve hep birlikte gene burada oturup huzur içerisinde sohbet edebileceğiz.